Geleceğe mesajlar, yıldızlara bir mektup. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında NASA tarihindeki en büyük yolculuklardan biri başladı. Voyager bir ve Voyager iki, Güneş sistemini terk etmek üzere yola çıktı. Ama bu sıradan bir uzay görevinden fazlasıydı. İnsanlık bu küçük araçların içine bir mesaj yerleştirdi. Altın plak, bir tür kozmik zaman kapsülü, müziğimiz, sesimiz, görüntülerimiz ve en önemlisi, biz buradayız mesajı. Plaktaki dünya, altın plakın içinde neler var? elli beş farklı dilde selamlar. Doğanın sesleri, rüzgar, gök gürültüsü, kalp atışı. Bach'tan Chuck Berry'e kadar müzik örnekleri. Kadın ve erkek figürleri, dünyanın konumu, D N A yapımız. Her şey başka bir zeka türü anlayabilsin diye bilimsel dilde anlatıldı. Ama bu da bir soru doğuruyor. Onlar anlayabilecek mi? Ya da biz gerçekten kendimizi anlatabildik mi? Kozmik sürgünlük. Voyager, şu anda yıldızlar arası uzaya ulaşmış durumda. Ama bir yıldıza çarpması veya bir gezegene düşmesi on binlerce yıl alacak. Bu, bir mesaj değil, bir umut. Uzaya yazılmış bir şiir, tıpkı bir şişeye konan mektup gibi hiçbir zaman okunmayabilir. Ama yazıldı, çünkü insanlık yalnız kalmaktan korkar. Başka mesajlar da var. Sadece Voyager değil, Pioneer plakaları, Arecibo mesajı, METI projeleri. İnsanlık, evrenin dört bir yanına sesleniyor ama bu seslenişin içinde hep aynı tema var. Yalnız değil miyiz? Kim bilir, belki binlerce yıl sonra bir yerde. Bu ses bir zihin tarafından duyulacak ve o zaman evren ilk defa sessizliğini bozacak ve biz nihayet cevap alacağız. Medeniyetler ne kadar gelişebilir? Kardashev ölçeği, evrensel sınıflandırma. bin dokuz yüz altmış dört yılında Sovyet astrofizikçi Nikolai Kardashev, uygarlıkları enerji kullanımlarına göre sınıflandıran bir sistem önerdi. Tip bir, kendi gezegeninin tüm enerjisini kullanabilen uygarlık. Tip iki, kendi yıldızının enerjisini toplayabilen uygarlık. Tip üç, bir galaksinin tüm enerjisini kontrol eden uygarlık. Şu an insanlık, tip sıfır nokta yedi civarında. Yani daha gezegenimizin tüm enerjisini bile yönetemiyoruz. Ama hızla ilerliyoruz. Ve sorulması gereken şu, bir gün tip iki olabilir miyiz? Ve eğer birileri tip ikiye ulaştıysa onları görebilir miyiz?
Dyson Küresi, yıldızları ele geçirmek. Tip iki medeniyetlerin yapabileceği en etkileyici şeylerden biri, Dyson Küresi. Fikir, bin dokuz yüz altmışta fizikçi Freeman Dyson tarafından ortaya atıldı. Bir yıldızın çevresine yerleştirilen dev yapılarla enerjisinin tamamını toplamak. Bu yapı görünmeyebilir ama yıldızın ışığında düzensizlik yaratır ve bu düzensizlik bizim teleskoplarımızda fark edilebilir. Nitekim bazı yıldızların ışığı bu tür anomaliler gösteriyor. Henüz kanıt yok ama umut var. Galaktik imparatorluklar nerede? Şu ana dek ne Dyson Küresi ne de galaksi ölçeğinde bir uygarlığın tek bir izi bulunamadı. iki bin on beşte yapılan bir araştırma yaklaşık yüz bin galaksi taradı. Sonuç, hiçbir tip üç uygarlık yok, en azından görünür şekilde. Belki de bu tür uygarlıklar çok daha gizli çalışıyor ya da zaten kendilerini fiziksel evrenden ayırdılar. Potansiyel sonsuz ama iz yok. Evren, gelişmişlik için sınırsız potansiyele sahip. Ama ne kadar bakarsak bakalım, bir sessizlik perdesi var. Her Dyson küresi varsayımı, her ışık anomalisi bir umut yaratıyor. Ama şimdilik hepsi belirsizlik. Belki gelişmiş uygarlıklar bizim anlayamayacağımız bir boyuta geçti. Belki de biz sadece henüz bakmamız gereken yere bakmadık. Belki onlar farklıdır. Yaşam bildiğimiz gibi olmak zorunda mı? Bugüne kadar hep aynı şeyi aradık. Karbon temelli, suya dayalı yaşam. Çünkü biz öyleyiz. Ama evren bizim gibi olmak zorunda değil. Belki yaşam silikon temelli bir kimya üzerine kuruldu. Ya da sıvı su yerine amonyak okyanuslarında doğdu. Belki basınç, sıcaklık ve zaman algısı bizimkinden tamamen farklı. Ve belki bu yüzden biz onları göremiyoruz. Biz gibi düşünmüyorlarsa, zeka sadece problem çözme değil, İletişim, sezgi, bilinç. Ama ya onların zeka tanımı bizimkinden radikal şekilde farklıysa, belki onlar kolektif düşünüyor ya da bir bilinç yerine gezegen çapında bir zihin gibi işliyorlar. Biz bireysel ve hızlıyız. Onlar belki binlerce yılda bir karar alıyor ve biz o kararın yankısını duyamıyoruz. Görünmez olan yaşam. Yaşam her zaman organik olmayabilir. Belki enerji formlarında, plazma biçiminde yaşıyorlar ya da evrenin karanlık maddesinden oluşuyorlar bizim algımızın dışında.
Belki onlar yıldızların içinde yaşıyor. Ya da zaman kavramları bizimkinden o kadar farklı ki onlarla asla senkron olamayız. Bu, onları evrende görünmez yapmaz. Ama bizim için tespit edilemez hale getirir. Yabancıdan öte, algının ötesi. Belki de evren gerçekten yabancıdır. Biz ararken sormamız gereken şey şu: yabancı yaşamı arıyor muyuz? Yoksa sadece kendimizin başka bir versiyonunu mu bekliyoruz? Yıldızlara bakarken kendi yansımamızı mı arıyoruz? Eğer yaşam gerçekten farklıysa, onu bulmak için önce kendi bakış açımızı değiştirmeliyiz. Sessizlik bir tuzak mı? Büyük filtre nedir? Fermi paradoksunun en karanlık açıklamalarından biri, büyük filtre. Bu teoriye göre yaşamın gelişiminde aşılması çok zor, hatta imkansız bir engel var. Ya bu engeli geride bıraktık ya da henüz karşımıza çıkmadı. Ve çoğu uygarlık bu noktaya ulaşamadan yok oluyor. Eğer büyük filtre geçmişte ise, örneğin yaşamın ilk kez ortaya çıkması gibi, biz çok özel olabiliriz. Ama eğer filtre hala önümüzdeyse, o zaman büyük tehlike henüz gelmedi. İklim felaketi, yapay zekanın kontrolden çıkması, nükleer savaş, belki de bu senaryolardan biri her medeniyeti silip süpürüyor.